Bilal öğretmenin kefelere koyduğu ağırlığı bilinmeyen cisimlerin kilogram cinsinden ağırlığını gösteren sayı doğrusu aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Teraziyi incelediğimiz zaman sağ tarafın daha aşağıda olduğunu, yani sağ taraftaki ağırlıkların daha büyük olduğunu görebiliyoruz. O halde beş artı üç artı x küçük olacak iki artı iki artı iki, yani üç çarpı iki artı iki çarpı x'ten. Sol taraftaki ağırlıkların toplamı sekiz kilogram artı x kilogram. Sağ taraftaki ağırlıkların toplamı ise altı artı iki x olmuş olacak. Tabi sağ taraftaki ağırlıkların toplamı daha fazla çünkü sağ taraftaki ağırlıklar daha aşağıda. O halde bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa gönderelim. sekizden altı çıktı iki, iki x'ten x'i çıkarttığımız zaman da x olur. Yani x değeri iki kilogramdan ikiden büyük olacak. Sayı doğrusunda bu ifadeyi göstermek istersek sayı doğrusu böyle artı sonsuzla eksi sonsuz arasında ikiden büyük olan aralıkta burası iki olsun. ikiden büyük olan aralıkta burası olacaktır. Seçeneklere baktığımız zaman cevabımız D seçeneği olur.